Çabuk ol, çabuk gel. Şuraya otur hadi.
Dur dur nine dur. Az önce ayaklarının ağrıdığını söylemiyor muydun? Şimdi hızlı bir tren gibisin. Ne oldu birdenbire?
Ayaklarımdaki ağrı sadece bir bahane. Seni buraya çağırmak için söyledim. Meraktan yerimde duramadım. Şu Rakeş meselesini anlat hadi. Nedir bu Rakeş'in olayı?
Neyse. Sen önce en iyisi git biraz uyu. Geç oldu. Yorgun olmalısın. Bunu yarın konuşuruz. Olur mu?
Ama sen de biliyorsun, konu bu evi mahvetmek olunca yerimde duramıyorum.
Bu da ne demek?
Neredeyse ağzından kaçırıyordum. Pari'nin yaptıkları, benim kızıma yaptıklarından sonra konu onu mahvetmekse yerimde duramıyorum. Hemen öğrenmek istiyorum. Neyse şimdi bırak bunları. Anlat hadi bana. Pari ve Rakeş'in arasında ne var?
Dinle. Pari ile Rakeş arasında bir şey yok. Rakeş, Pari'nin peşinde olan bir serseri. Pari'yi takıntı yapmış herhalde. Sana ne oldu böyle? Aklına nasıl bir fikir geldi de bu kadar mutlu oldun?
Nasıl mutlu olmayayım ki? Haklıymışım. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz derler ya. Şu Rakeş ismi geçtiği gibi onun Pari'yi gönderme planımızda önemli olduğunu bir çırpıda anlayıverdim.
Vay canına nine. Her şeyi biliyor gibisin. Madem her şeyi önceden anlıyorsun, niye kullanmıyorsun? Git falcılık yap.
Sen onu boş ver. Ben zaten tüm gücümü ailem için kullanıyorum. Bu gücümle Pari'yi bu evden göndereceğim. Bu ileri görüşüm sayesinde Pari ne kadar masum görünürse görünsün, onun gerçek yüzünü ortaya çıkaracağız. Onu bu evden sonsuza kadar göndereceğiz. Sen hiç merak etme.
Ama nine, bu ileri görüşlülüğün neden şimdiye kadar planlarda işe yaramadı?
Bak, sakın benim yöntemlerimi sorgulama. Pari benim sevgili kardeşim, o benim arkadaşım, benim kız kardeşim. Ona böyle şeyler yapamam. Böyle demedin mi bana? Planlarımıza ne oldu? Sen o kargayı besledikçe besledin ve ne oldu sonunda söyle bana.
Ne oldu?
Ne mi oldu Neeti? O karga senin gözünü oymaya geldi, kocanı elinden aldı. Eğer bu ihaneti için Pari'den intikam almak istiyorsan, bunda yanlış olan hiçbir şey yok. Yanlış olan Pari'nin adaletsizliğine sessizce katlanıp kendi içinde acı çekmen. Evet, hatayı o yaptı değil mi? Sen değil. Bunu hep hatırla.
Ama nine, Rakeş gerçekten çok aşağılık bir insan.
Peki sence Pari o aşağılık adamdan farklı mı? Ondan bile daha kötü biri değil mi? Çünkü o utanmaz bir kadın, en yakın arkadaşının kocasını çalan, ahlaksız bir kız, seni arkandan bıçaklayan bir kız. Ah, daha ne olsun. Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
O zaman söyle bana, bu Rakeş denen adam Pari'ye ne yaptı?
Aslında Rakeş...
Kızınızı oğlumuza istiyoruz. Lütfen bu teklifimizi reddetmeyin.
Kızımın yaşı henüz çok genç ve şu anda okuyor. Onun evliliği...
Kabul ediyorum.
Demek öyle. O zaman ne bu hal? Baksana. Bu Rakesh bizim için bir piyango gibi. Ona aşağılık bir adam diyorsun. Ama farkında mısın? Talih kuşu başına konmuş senin kızım. Sense elindeki kuşu kaçırıyorsun.
Öyle değil. Şimdi Pari'nin annesi de geldi. Onu ve Pari'nin ailesini düşündüğümde içim acıyor. Onlara böyle bir acı vermek... <sighs>
Başkalarını düşünmeyi bırak, tamam mı? Bak kızım. Sen bunu onlar için yapmıyorsun ki, bunu sadece kendi iyiliğin için yapıyorsun ve onlar mı? Bırak onlar da kendi yaptıklarının sonuçlarıyla yüzleşsinler.
Kim kendi yaptıklarının sonuçlarıyla yüzleşecek?
Ne zaman önemli bir konuşma yapmaya kalksak hemen biri araya giriyor ve konuşmayı kesiyor. Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bir şey mi oldu?
Hayır, ben sadece odanın önünden geçiyordum. Ve yaptıklarının sonuçlarıyla yüzleşmekten bahsettiğinizi duydum.
Gurpreet, sevgili Gurpreet. Başkalarının konuşmalarını dinlemek hiç iyi bir huy değil.
Hayır, ben
Hayır, hayır, hayır. Pari senin kızın değil mi? Ona ne kadar iyi değerler vermişsiniz, kimden aldığı belli oluyor, ha?
Ne söylemeye çalışıyor bu kadın?
Ne oldu Gurpreet? Ben sadece kızının ne kadar iyi olduğundan bahsediyordum. Resmen melek gibi bir kız o, melek gibi kızın birçok yönden sana çok benzemiş. Umarım onun kaderi hep güzel olur. <laughs> Neeti kızım, hadi Gurpreet'i kızının yanına götür.
Peki, tamam.
İşte bu çok eğlenceli olacak. Rakesh, Pari'nin hikayesine gerçekten mükemmel bir zamanda girdi. Tanrı bize büyük bir fırsat verdi. Neeti Sanju'yu çok seviyor, Sanju da Niti'yi çok seviyor ve Pari de Sanju'yu seviyor ama Rakesh bu oyuna işin en heyecanlı kısmında girdi doğrusu. Hadi Sulochna. Şimdi oturup düşünmeli ve bu oyunu nasıl oynayacağımıza dair bir plan yapmalıyız.
Pari, sen neden bana böyle işkence edip duruyorsun? Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun değil mi? Ama yine de bana eziyet etmeye devam ediyorsun. Pari, eğer benimle evlenirsen söz veriyorum seni asla rahatsız etmeyeceğim. Ve eğer biri sana kötü niyetle bakmaya cesaret edecek olursa o zaman onun gözlerini yerinden oyacağım.
Bırak beni lütfen, bırak gideyim lütfen, istemiyorum seni, uzak dur benden.
Pari benim. Ne oldu sana böyle? Ha? Hangi düşünceler içinde kayboldun? Pari? Ha?
Bir şey yok abla, ben sadece
Pari? Neden bu kadar sıkıntılı görünüyorsun? Bana ne olduğunu anlatabilir misin? Söyle.
hiçbir şey yolunda gitmiyor gibi abla. Abla, sanki son zamanlarda hiçbir şey yoluna girmeyecekmiş gibi hissediyorum.
Neden böyle düşünüyorsun? Yoksa Rakeş yüzünden mi?
Evet abla. Rakeş beni takip etmeyi ne zaman bırakacak? Hem Rakeş ortaya çıkmasaydı her şey düzelecekti. Bugünlerde neden her şey ters? Son zamanlarda bu evde çok şey oldu. Neeti ile aramdaki mesafenin giderek büyümeye başladığını hissediyorum. Abla, sanki bir gün bu evde korkunç bir fırtına çıkacak ve her şeyi mahvedecekmiş gibi.
Pari? Her şeyin mahvolması için bir fırtınaya gerek yok. Evde bu işi kolayca halledebilecek biri var zaten. Biliyorsun, farkındasındır. O büyük anne. Ben bunu sana binlerce kez söyledim Pari.
Ama abla, kanıt olmadan birini suçlamak doğru değil ki. Bu çok yanlış.
Pari, kanıta ne gerek var? Olanlar için ondan şüpheleniyorum. Sadece şüphe değil, bu evi mahvedebilecek tek kişi büyük anne bence. Bundan hiç şüphem yok benim. Neeti ile aranızdaki mesafenin sebebi de kendisi. Hepsi onun yüzünden oluyor. Bu yüzden ondan uzak durmak bizim için çok önemli Pari. Aranıza daha fazla mesafe girmesin diye dua ediyorum. İkinizin de tekrar yakınlaşmasını istiyorum Pari. Her şeyin çok çabuk çözülmesini.
Ben de Tanrı'ya aynı senin gibi dua ediyorum.
Her neyse, şimdilik boş verelim. Önce sen şu bademin sütünden iç bakalım. Hadi. Hadi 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 çabuk.
Hayır abla. Onu içmek istemiyorum. Lütfen yapma. Aç da değilim zaten.
Ama aç olsan da olmasan da karnındaki bebek acıkmış olabilir değil mi? Ayrıca o zavallı şey babaannenin alaylarını ve dırdırını duymaktan çok sıkılmıştır. Yalan mı? Hadi iç bakalım, rica ediyorum.
Abla, lütfen ısrar etme.
Lütfen.
Canım istemiyor gerçekten.
Yenge, kim süt içmeyi reddediyor?
İyi ki geldin Sanju. Lütfen ona süt içmesini söyle. Ben söylediğimde beni dinlemiyor. Konuş onunla.
Yengem gitti. Daha fazla bahane yok.
Bak ben...
Sen bak. Ben sevimli, şirin ve tombul bir bebek istiyorum, tamam mı? Bunun için de iyice yemelisin. Anladın mı? Yani bahanelerin hiçbir işe yaramayacak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gel bakalım.
Lütfen beni zorlama. Ben bunu içmek istemiyorum.
Şu an seni zorlamıyorum. Rica ediyorum. Hadi, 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 hadi. Güzel değil mi?
Ben
Konuşmak yok, hadi.
bu kadar yeter ben.
Biraz daha, bu son. Hadi. Hadi, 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 hadi. Bir saniye, bir saniye.
Ben içebilirim, sağ ol.
Saat çok geç oldu. Ben gideyim artık, sen uyu.
Teşekkür ederim.
Neden teşekkür ediyorsun?
Hayatımı Rakeş'ten kurtardığın için. Ben aramızda hiçbir bağ kalmadığını biliyorum. Ama yine de teşekkür ederim. Beni bu kadar çok önemsediğin için.
İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.